Zanlarını, yargılarını, ön yargılarını ve dahi bütün genellemelerini koy bir çuvala ve hepten terk et. Gıybet etme sakın. Bil ki dedikodu denilen şey mıknatıs gibi kötü enerji çeker. Kimsenin aleyhine konuşma, uzaktan atıp tutma. İnsanları kem dille yargılama. Bil ki yanılırsın. Birini ne kadar çok aşağılar yahut dışlarsan onun durumuna düşme ihtimalin o kadar artar. Kainatın matematiğidir bu. Bir koyar, bir alır insan. Bilmeden kendi hesabını dürer.